Evet arkadaşlar. Ma
Evet, çekiyoruz Sinan, şu anda kayıttayız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft bölümüne daha hoş geldiniz diyemiyorum.
evet. Mal mısın? Baştan.
Hadi ananı satayım, hiçbir sikim alamadım.
Aa, sen nerede oldun lan? Ne oldun sen?
Ben şeytan oldum.
Ulan Tarzan olmuşum lan. Tüh.
Ben Tarzan'dım ilk önce, sonra dedim burada şeytan gider.
Ya manyak mısın? Ben sana kardeşim nereden sen ne olacaksın diyorum. Adam diyor ki bana. Neyse ya neyse.
Her neyse, evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir yeni Minecraft gününe daha hoş geldiniz diyemiyorum.
Neredesin?
Çünkü bu bizim ikinci Minecraft serisi diyeyim. Öteki One in the Chamber'dı. Bu Hunger Games. Sino neredesin sen?
Başlangıçtayım.
Bekle beni.
Ama bir şey diyeceğim lan. Bizim Survival Games'lerin videolarımız var.
Heh, gördüm seni.
Onları sildin mi?
Bilmiyorum ya.
Hadi yürü.
Evet, şu gördüğünüz Lenga Sinan.
Selamlar. Selamlar efendim.
Ben Google'la girmişim ya. Masterpool'la girecektim. Her neyse.
Adam tecavüz.
Hunger Games videomuz bu. İlk Hunger Games videomuz. İnşallah hayırlısıyla olacak. Çekeceğiz, koyacağız.
Birinci olamayacaksak bile.
Yani eğlencesine.
Taşağına.
Taşağına mı?
Hadi yürü yürü. Tilki var, dikkat et. Bu.
Sino, burada kral okçu mu olsaydık lan? Serhan burada çok güzel bir yer bulmuştu biliyorsun da.
Akay onlar uğraş, çok uğraşıyorsun onlarla ya.
Ama on numara set uğra dizdiydi.
Hiç ben şöyle şeyle uğraşmayalım. Ölürsek de ölelim. Kazanacaksın kazanalım. Hadi neredesin? Al, al sen şu tatlı kılıcı al sen.
Eee?
Bana taş kılıcı at. Ben sana vurduğum zaman kuvvet kazan.
Al o zaman. Adam var ama.
Atarsan bir şey olmaz. Ay ay bu bir şey sana bak.
Tarzan lan.
Oo, o zaman kapışalım ay. Adama fake atacağım şimdi.
Dur bunu bunu dur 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 bunu ağlatayım bir.
Ha, elini cekeni çaldıracaksın yüz yüze. Fakir piç.
Koş şakala.
Kıs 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 kıs. Bak fake atıyor lan sana, görüyor musun? Yeğenim oğlum sen kimsin lan? Biz senin yaşın kadar Minecraft oyundaki yeğenim. Tamam, o çocuğun peşinden gidiyorum.
Ben de arkandan geliyorum.
Arkamda çocuk olabilir ha, bak arkana bir. Bir tane vurdum çocuğa.
O değil mi amına koyayım? Beni beni biri vurdu ama ananı sikim geliyor.
Ha, arkamda çocuk var dedim ben sana. Öldürdüm adamı.
Öldürdün mü? Al mal al malzemeleri kaç.
Lan arkanda adam yok ki.
Geliyor geliyor arada bak solda. Öldür.
Ya yürü şu kafasına vur şunu bir tane ya. Ne yapıyorsun lan orada at kafası.
Öldüm.
Ya ma geliyor. Benim geliyor mu?
Hadi o zaman.
Ay ne oldu ya? Söylemeyeceğim ya.
Hadi hadi. As ya.
Başlattın mı videoyu?
Aynen aynen çoktan.
Hadi hadi neredesin?
Bak. Neredeyim?
Beni gördün mü? Bak toprak adam Lenga. Bak üstümdekileri atıyorum şu an bak.
Cıbıldak ol cıbıldak. Heh gördüm.
Attım üstümdekileri atıyorum. Bak yere atıyorum üstümdekileri.
Hadi. Hadi.
Hadi yürü. Şimdi
Ya oğlum çok çok çabuk acıktık ya.
şimdi bazıları der niye boşuna üstünüzdeki atıyorsunuz, mal mısınız falan filan der. Görünmez olduk. Karpuz var lan, karpuz ya karpuz. Sıçarım kafana ya, bu kim akıl tutmuş.
Elmanı yeme.
Çok akıllısın lan sen. Nereden geldi bu akıl sana?
Genetik bir şey. Her insanoğlunda genellikle doğuşta var.
Genetik şey.
Yalnız sana sonradan mı ekleme yapacaklar? Ne yapacaklar bilmiyorum hala.
Hadi yürü ya. Laf sokma çabasına girme hadi. Sonra Ozan gibi şey yaparsın. Söylemeyeceğim ya.
Of.
Kan bize şey lazım, demir kılıç lazım ya.
Buluruz buluruz, sen sandıkları dolaş.
Ben hile yok oğlum.
Ya hile kimse de yok. Onunu satayım.
Ne oldu? Öldüm demesin döverim. Allah belanı.
Ya salak şimdi ölmem de.
Ha,
Adamlar etrafımızı çevirdi ona göre.
şimdi görünmezliği basacaksın kardeşim, tamam mı? Sonra kaçacaksın. Sonra yapacaksın, söylemeyeceğim.
Sus anne, video çekiyorum. İşim var. Ya öf. Sinan neredesin?
Bu oyun arkandayım, karpuz kırıyorum. Ben de bir bardak zemzem içmeye var mısın? Yürü.
Hadi.
Ay, göre çabuk görünmez ol. Çat. Ben bastım görünmezdi.
Oğlum neredesin?
otuz. otuz beş bana görünmez oldum salak hadi. Ay kanka ne yaptın oğlum, neredesin? Onu eline kılıç.
Ya şunun sesini kıs ya oyunun.
Az oğlum tamam tamam.
Sen nerede? Bak hala.
Ya oğlum tamam ne yapayım şimdi kasamam ölürüm.
Görünmez değil misin oğlum?
Evet.
Ee?
Görünebilirim ama dikkat edin.
Ya otuz saniyen var, konuşma ya.
yedi saniyem var Anıl. altı, beş, dört, üç, iki.
Neredesin birader? Görünmez olduk, birbirimizi göremiyoruz.
Bak eline kılıç al. Ben görünmezim şu an. Görün, görünürüm. Görün, görünürüm.
Ben de.
Al niye uzaklaştın? Aynı yere gel.
Ya salak yanındayım. Eline bir şey al, eline bir şey al.
Çabuk. Ama al mısın oğlum?
Oğlum alsana.
Bak bak ortalığı maymun edeceğim. Hop.
Hadi dalalım.
Bak aldım ben item. İtem aldım. Kaç kaç.
Dalalım mı?
İtem aldım oğlum ben bir sürü gel.
Ender Pearl aldım altı tane. Tüh alamamışım ya. Elmasları alamamışım. <coughs>
Ben bir dünya elma, e, item aldım.
Tamam gel neredesin? Benimle bir bar.
Ben daha deminki ağaç vardı ya, dur, duruyorduk, oradayım.
Aman oradayım, görünmez oldum, bekliyorum. Dalacağım kardeşim onları. Maymun diyeceğim onlara. Maymun. Onlara üç maymun oynayacağım. Amına kudu. Asiktir. Asiktir. Hanımlar bizi görüyor ya.
<laughs> Göremiyor, ben kaçıyorum herhalde, bilmiyorum, görüyorlar mı? Aynen arkandayım. Ender Pearl var lan yavşak sende.
Atıyorum sana da. Al.
Oğlum oyun donmaya, donmaya başladı lan. Nerede?
Al lan.
Dur şurada pezevenk gördüm.
Ender Pearl alsana.
Ananı satayım. Çocuğu öldürüyorlardı, ben de kaynıyordum arada.
Al mal mısın kardeşim sen?
Oğlum dur öleceğim.
Sana Ender Pearl attım aşağı.
Orospu çocuğu. Ölürsek ölelim birader. Ananı sikeyim, bunlar iki kişi.
Ben neredesin oğlum ya? Yine bok çıktım bok.
Tamam bekle, daha deminki yere geliyorum.
Ben Ender Pearl attım yere mi? He?
Hayır hayır, helikopterli yere.
Helikopter neresi ya?
Ya ağaca tırmandığımız yere. Oğlum bu garibim çok acı çekti ya burada. Biz buradan uzaklaşalım. Adamların içinden geçtim amına koyayım. Neredesin sen?
Adamı öldüreceğim şimdi. Arkasındayım. Musu altı iki. Bir cim kız.
Ulan ben görünmezlikten çıkalı çok olmuş.
Ha, ölürsün. Bok yoluna gidersin. Bok yoluna.
Ya amına koyayım, karnım doymak bilmedi ya.
Ha ok lazım kardeşimize. Ok lazım ya.
O değil de elimde güzel bir kılıç olsa anasını ağlatacağım da. Daha çok üst baş geldi bana.
Bana üç baş geldi. Demir pantolon falan. Ay.
Oğlum bunların hepsi şey olmuş ya. Ortaların anasını ağlatmış pezevenkler ya.
Hemen gidiyorum onlara vuruyorum kanka. Ortada maymun diyorum onlara var ya. Diyorlar Sinan abi yapma. Dokunma bana diyor.
Abi yine gelmedi ya. Yay geldi anasını satayım.
Bak kanka onların şimdi T M'ın bir tanesini bozduğun zaman onlar zaten otomatik olarak çöküntüye yapmaktan olacak. Ama sen neredesin kardeşim?
Lan spamdayım ben zaten, ilk başladığımız yerdeyim.
Emin aman ya.
Abi sabahtan beri kılıç arıyorum, kılıç yok ya.
Ama git adamların peşine git.
Öldürdüm.
Öldü.
Ben de spawn'a geleceğim oğlum, bekle. Ay cadı var kanka burada. Ay.
Sinan çok güzel itemler düşürdüm.
Oha kanka şey buldum. Allah belanı versin, demir kılıç. Demir kılıç çok önemli kanka bu serverde biliyorsun. Kanka adam bir vurdu bana şey var ya. Şu an var ya bir kalbimle kaçıyorum, bir kalbimle.
Ya o değil de ben de bir şey bulsam güzel olacak ya.
Ne? Tamam kardeşim, ben demir kılıcımı buldum şimdi.
Kılıç bulsam on numara olacak.
Şimdi ortadan arasını. Neredesin sen? Ay. Hasi adamda hile var lan. Hasi öldüm kanki, adamda hile vardı ya.
Abi nasıl hile çıkmış mı ya?
Tüh. Öldük artık.
Bir saniye ben şimdi şunların anasını ağlatayım.
Ah be, nasıl öldüm ya. Yok ama havaya uç.
O değil de elma elma bulsak güzeldi ya.
Bende vardı işte on, on beş tane. Sana kaç tane vardı lan?
on dört.
Hayvan gibi yemişsin kardeşim, ben ne yapayım ya. Biz kanal kaçta oynuyorduk lan?
Bilmiyorum ki. on da herhalde, on on. Dur bir tane adamın yanına gidiyorum.
Orada benim elmas pantolon bir şey karışık bir şey öldürdü. Oo on bir açıldı lan, yeni kitler var ya on birde.
Kit yok orada, çok acayip şey yok ya, güzel şeyler. Dur oğlum ben de ölürüm şimdi zaten. Herhalde.
Belki ben seni yanına geleyim kanki. Lobby lobby lobby. I like the moby moby. Ah oğlum ya, grip olduk var ya, çok fena hastayım ya. Ölüyorum. Hadi Anıl dayan. Dayan. Dayan dedik Allah. Teleport.
Aha dur anasını al- Oğlum bunların hala ikisi takılıyor ya.
Ne yapıyor lan burada fakir? <laughs> Aa, etrafı arıyorlar ha bunlar, dikkat et. Gitme gitme hiç gitme. Abi de ateş...
Eyvah. Bana vurdu.
Vurdu mu?
Aynen.
Öldün mü? Ateşten çerez aldı bak, vurduğu anda seni yakacak, o gör göreceksin, kaç oradan kaç.
Ya o değil de abi nerede bu adamlar, başka yok mu ya?
Başka adamla git oğlum. Kıyamet bekle bunları. Görünmezlikten çıktın ha. Bu ben seni koruyorum kanka, bekle. Üstündeyim. Adam yok adam yok, tamam sıkıntı yok. Ha şurada patlamalar oluyor kanki.
İstersen gör. O bak kanka şu benim bir şu ibne ölür. The Banking var ya. Bak elmalarım onda. Al koş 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 koş. Ah be. Ah be olsun. Bir sürü elma vardı var ya.
Nerede adam?
O çukura düştü kanka hepsi.
Adam nerede adam?
Çukura düştüler çukura.
Hayır, hangi çukura lan?
Daha demin sen orada durdun ya. Kılokçu geldi. Vurdu bunlara. Kanka sen full kaç kanka. Bir yeri kas.
Bu bu senin öldür öl, seni öldüren adam güçlü mü?
Kanka öldü şimdi öldü işte o.
Hayır, the bug bug şey demiyor mu? The bug book muydu neydi?
Burada duruyormuş lan. Yok yok. Aa burada burada. Yok lan bu değildi galiba ya. Bakayım adına. Elmas pantolon, elmas ayakkabı değil galiba. Değişik bir ipneydi.
Ya neyse ben dalıyorum ya kafa göz.
Anıl! Lan item atıyor. Lan çabuk çabuk. Lan bir kere git, itemler var. Git ortadan maymun et kanka, vur kafalarını, kafalarına vur. Lan görünmez oldun. Görünüyor.
Hadi Sino açtım.
Arkadaşlar Kupe World çekeceğiz.
Kuppe Word ne ya? Ben çekmiyorum Sinan, sen çekersen çek. Çipet pet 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 pet.
Kardeşim iste, isteyen varsa burada yorumlara yazın çekin diye.
Ya sikeceğim.
Çekeceğiz.
Ya anasını siktimin çocuğu hep. Hep bu orospu çocuğu yüzünden amına koyayım. Hiçbir sikim alamadım. Amına koydum geçti önüme.
Ha gel. Gel şuradan öldürelim hadi. Çık
Neredesin? Heh.
Şuradayım. Gel bakalım geleyim bakalım obsidyen.
Kubbe Word kubbe. Oğlum bunun altı obsidyen ya.
Evet bir yer obsidyen değil. Dur şu ağaçtan sonraydı galiba ya. Ay. Ay.
Düştün lan.
Girsin mal aşağı.
İniyorum.
As yalak olsaydı keşke amına koyayım.
Oğlum biz kral okçu değiliz ki, nasıl alacağız? Niye alıyorum bunları?
Öylesine zevk meselesi.
Ha level veriyor ama.
Tabii yani ondan, ondan alıyoruz herhalde.
Salak nerede basacağız?
Hadi yürü yürü ya.
Neredesin ya?
Hadi dümdüz ileri gelsene, dümdüz yardır.
Sağa sola nereye doğru? Heh gördüm.
İki sağa geleceğim. Sıfırları gel kanka çok iyi.
Ya şu Left dörtte Left four Dead serisini bitireceğiz. Değil mi Sinan? Onu bitirelim ve az kaldı zaten. Herhalde tahminim. Ee,
Nasıl yani? Çık oyun, oyun bitiyor.
yani map, map'ler bitecek.
An yok lan daha bitmez oğlum, daha çok var.
Ben ona haz, e, ek map indirebilirim belki. Varsa. Çıkardılarsa. Büyük ihtimal vardır zaten ek map. Ondan sonra yeni seriye başlayacağız Sinan'la. İşte bu seri Hunger, Hunger serisine başlatacağız. Survival Games oynayacağız bunun kitsizini. Şu anda kitle oynuyoruz. Bunun kitsiz serisini çekeriz. Sonra normal Hunger çekeriz belki.
Evet.
Ama niye zıplayarak alıyorsun itemlerimi?
Ben çoktan aldım oğlum.
Ne, ne çıktı?
Aha altındaki çıktı. Bir de kılıç.
Kılıç. Yavşak.
Dahta ama.
Bitti şimdi sen. Ah, çipet pet. Odun kendi odun kır. Odun. Boş işlerin adamı olma.
Ölümsüzlük açıldı mı lan?
Açıldı.
Oo çoktan.
Bakın deneyelim bakalım bir. Eline kılıç al bakayım. Eline kılıç al bakayım. <laughs>
Ya vurma oğlum. Salak. Lan çok akıllı ya bu çocuk.
Mar.
Harbi geri zekalı ya. Bakayım vallahi geri zekalı.
Çok komik.
Ölümsüzlük kapandı. Şans senin olsun. Oğlum Hunger Games'in açılımı şans senin olsun muydu? Neydi sloganı?
Açlık oyunları yavşak mal.
Ha, açlık oyunlarıydı evet. Huhu, doldurdum yine. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Yalnız itemleri sen mi aldın ya? Bak kaç kaç. Ben bu dalmayacağım abi, bunu dalmam. İtemim olsun.
Aha, kaçsana. Ya. Ya götünü sikeyim Sinan ya.
Ben ne yapayım? Dağılsak alırız, dalmıyorsun.
Birader dalmayacağım dedin ya.
Dalacağım olmaz sonra. Videoda izleyince duyacaksınız. Di kan M C S'de de mi oynasak ya? Di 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 di.
Pezevenk geldi. Oğlum bu çocuğu çok hızlı geliyor lan.
Ben hastayım ya. Oynayasım çok ya.
Lan bu bende aynı hızda geliyor.
O zaman yarayı
O zaman amına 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 vurmak lazım.
teleport.
Ya.
Asitteki seçmemişi.
Salak.
Şaka.
Videodayım.
Şaka yap.
Ha siktir. Neredeyiz? Dediğin yere gidiyorum.
Evet. Balyoz sapı. Başkasının yararını görmeyen kendi yararını sanarmış lan. Balyoz sapı.
Sen neredesin? Orada mısın?
Aynen. Ben şartını kapattım orada çocuğun üstüne. Dur kanka ben şu adamın tuzağa düşüreyim de geliyorum.
Açayım mı kapatayım mı bunu? Senin yaptığın gibi mi bırakayım?
Kapat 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 kapat. Ah be kanal, ah be kardeşim, ah be kardeşim. Diamond pantolon gel gel. Bak şimdi kardeşim iyi bak.
Oğlum otuz iki, otuz iki tane şeyimiz var lan.
Yani adamı eğer şöyle sıkıştırırsak eğer adam var ya ağlar vallahi ağlar. Bırak.
Hadi o zaman şunu takip edelim.
Kan buradan vuramayız mal. Adam adaya çıktığı zaman öldürürüz. Anca bu taraflardan öldürebiliriz.
Bu adam ne ki?
O kral galiba kanka bu.
Aynen.
Kanka sen sağa git, sağa git. Sola pardon.
Seni takip ediyorum işte.
Bir, ma sen öbür tarafa git. Ayrılalım. Ayrılalım diyen sen değil miydin? Her şey bitti. Ah ben ya. Kız sen bir ölecek lan.
Oğlum bu kral okçu bizi öldürmez mi?
Gel gel oraya adamın dibine yaklaş şimdi, uzak dur.
Ben senden uzaktayım zaten.
Adamın el salla bakayım.
Woohoo!
Video, video, video aldın mı şu an?
Tabelan.
Gel gel bir bana doğru yüz.
Lan bir anda battım.
Mal yorulmuşumdur tabi.
Geliyorum.
Ha siktir kanka zombiye bak. İskelete.
Oğlum bu adam adada var ya bayağı şeyler götürdü he.
Adam geliyor mu?
Vur vur vur.
Öldürdüm.
Aha ben de onu öldürdüm. İskeletmiş lan o.
İskelet değil de mal. Mopa dönüşmüş.
Birader item var mı orada, aldın mı?
Aldık bir şeyler ya. Gel gel gir gir. Suya gir, suya gir. Adam var, suya gir.
O değil de okları geri mi toplasaydık?
Asiktir kanka okçu var.
Sinan onu alamayacağız, o bir, o bir. İkincisi şu daha ananı.
Vur kardeşim, adamıncağız diye bir şey yok. Ne ne?
Aha da vurdum.
Öldüm lan.
Ölür mü lan bir okla? Suyun içinde.
Yok lan geldiler, o konmuş ya.
O değil de oklar bitecek.
Mal öküz gibi harcama oklarını şimdi. Biraz.
Adam kayboldu lan.
Aynen.
Oyundan mı çıktı yavşak?
Bak şurada şurada. Kaçıyor lan.
Oğlum gel ya, havada vuramaz zaten. Yer altındaki su bize hiç etki etmez. Nereye girdi bu? Oç.
Alo sapı.
Sinan gel. Neredesin?
Suyun altındayım.
Okları topluyor mu?
Doğru.
Oğlum bu adam. Eyvah, adam yukarı çıktı. Şimdi bize patır putur patır putur çatır çutur saydıracak. Çekti, vurdu.
Mal gel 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 suyun altına gir yürü. Vurdum amına koyayım ülkesine.
Nerede bak kaçtı gördün mü? Bir kez vurdum ya kafasını.
Ananı satayım.
Bak gel, neredesin sen? Adamı göremiyorum ki ben.
Suyun altındayım.
Görüyorum ben seni.
Eyvah öleceğim. Yavşak. Yoktan da. Ben e, şeyleri toplamaya gidiyorum ya. Mısır tarlalarına gidiyorum.
Abi neredesin lan ben yolumu şaşırdım. Yolumu şaşırdım ama. Çiğ köfte.
Ya çiğ köftene başlayacağım şimdi, nimete küfür etme beni.
Hı. Havuç tarlaları duruyor.
Çabuk çabuk topla, ben ekmekleri topluyorum.
Bak havuç alırsak ekmeğe gerek yok ki. Ben mi söyleyeyim? Mal.
Olsun oğlum, ne olur ne olmaz. Zevke geliyor insan toplarken.
Ben seni sikerken gittim.
Ya he he.
Niye laf yiyince? Hadi yürü yürü ya, mal mısın? Mal mısın yeğenim? Hadi yürü, al al. Sandığın içine bak. Hadi yürü gel gel. Yürü, tamam yürü yürü.
Yürü yürü, takip ediyorum, yürü.
Bak dın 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 dın.
Oğlum ben çok aç, aç oldum, bir dakika.
Açma oğlum, gel gel.
Hadi yemeğimiz var değil mi?
Var kırk iki tane havucumuz var.
At lan at. Donuyoruz ya. Lag var. on dört tane at, ata ata on dört tane mi attın yavşak? on dokuz oldu.
Al bakayım oğlum, al. Al.
Ya Sinan hadi oyun oynama ya.
Ne oynuyoruz ya şu an? Allah.
Ya mal çocuk yeminle ya. Ya niye buralar? Adam geliyor mu? Eyvah adam geliyor, kaç.
Niye kaçıyormuş oğlum? Adam bizden kaçsın. Ay ok var. Bekle. Yay var.
Geldi.
Ay kaç kaç mal, ne yapıyorsun?
Ananı satayım, yapıştım.
Öldün mü?
Yok. Sen kaç, ben seni takip ediyorum.
Suya gir. Ay bana vurdu lan. Tek okum var ve tek zafer var.
Çaldım mı lan elindekini?
Yok oğlum.
Sen neredesin?
Bana beni takip etmiyor musun sen?
Ha gördüm bu turuncu kafa. Oğlum orospu ağzımıza kadar geldi ya.
Asıl öleceğim lan ben. As su lan hadi be. Ah be, ateş yayınlarına koydum onu.
Hay anasının ama bana of.